Yok, yavaş yavaş gider zaten abi.
Bahattin salata kesmiyor mu oğlum hadi. Ulan gitti ya.
Bir şey yok, bir şey yok abi.
Oğlum saçım gitti ya.
Kafa niye yana gidiyor oğlum?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bence daha yakıştı. Bence daha yakıştı oğlum.
Abi bana kısa yakışıyor da bilmiyorum bunu.
Hadi. Buradan çıkınca şeker mahalleye.
Bu tarafına yapsana.
Çok güzel ya. Vallahi çok iyi oldu.
Bence güzel oldu.
Bence daha bence daha
Rahatladın abi. Gerekiyordu böyle bir şey.
Şuradan da bir atayım.
yakıştı lan Toprak.
Bak ben sana bir tam Almancı modeli çıkaracağım sana.
Bana şey dediler ya, şurada sıfır falan.
Tamam abi, çok da şey yapmayalım. Sen al, ben bozmadan.
Bahattin mundar ettim oğlum. Tipime baksana. Şu tipime bak ya. Yok arkadaş ya. Ama çok şey olmadım mı şu an?